Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda yünlü çamaşırlar nasıl yıkanıyor? Şimdi bu konu hakkında sizinle bilgi birikimi paylaşmak istiyorum. Burada benim bebeğimin yünlü giysileri var. Battaniyesi, yeleği, hırkası var. Şimdi bunları makineye beraber yerleştirelim ki siz de ne tarz el işi olduğunu, kumaşını, dokusunu, yününü görün istiyorum. Yünlü çamaşırları dikkatli yıkamak gerekiyor biliyorsunuz, yoksa bozuluyorlar. Gördüğünüz gibi makinenin içerisine hepsini yerleştirdik. Makinem benim dokuz kilogramlık. Ona rağmen yünlüler kalın olduğu için üç beş parçayla doldu. Şimdi makinemin kapağını kapatalım ve deterjanlarımı yerleştireyim. Hoppa. Bitkisel çamaşır deterjanı kullanıyorum. Green Clean çok tavsiye ettiler bebeğim için. İlk kez kullanacağım ben de. Hemen bir inceleyelim. Hmm. Makinede yıkama demiş. Kapak boyutu kırk milmiş. Normal yumuşaklık, ekstra yumuşaklık için yüz mil, yani iki kapak kullandığımda yeterli olacak. Bir kapak kırk olduğuna göre. Hmm. Bu yumuşatıcı, bu da deterjan. Şöyle kenarda dursun. Bunu unutmuşuz. Hemen bunu da içine atalım makinenin. Küçük parçalar makinede yıkanırken eğer kapağın yakınındaysa bu aralara, yani öne gelebiliyor, sıkışabiliyor. O yüzden arka tarafa atmaya özen gösteriyorum. Böyle çorap gibi işte. Şimdi yumuşatıcımızı ayarlayalım.
Şöyle bir kapak. Hmm, öyle güzel koktu ki. Sanırım yeter. Şimdi deterjana bakalım ne kadar koyacakmışız. Gene kapak kırk milmiş. Netlemeye çalışıyorum görüntüyü ama çok da net olmuyor. Hmm. Şurada yazıyor. Yani yetmiş beş mil herhalde yeter. Kapak kırk mil. Tam netleyemedim görüntüyü. Hemen kapağı açıyorum ve şuradan dolu dolu bir kapak. Zaten kirli değil bunlar. Şimdi ilk kez yıkayacağım. Ya bazı videolarımda yanlış bir anlatım yaptı bulunmuşum. Bu kapağı indirmeyi unutmayın. Buraya sıvı deterjan koyduğunuz zaman bu kapağı mutlaka indiriyorsunuz. Yoksa deterjan akıp gider yani. Şimdi deterjan ve yumuşatıcıyı yerleştirdim. Eğer toz deterjan olsaydı mandalı kaldıracaktım ama şu an sıvı olduğu için mandal inik şekilde. Her koşulda deterjan buraya konuluyor. Burası da yumuşatıcı. Şimdi gözü kapatalım ve ayar seçelim. Şöyle yünlüler programı var. otuz derece kırk dakika yıkıyormuş. Bunu tercih edebiliriz zaten. Çamaşırlarda yünlü. Ama isterseniz şunu da seçebilirsiniz. otuz derece otuz dakika. Yani bu program benim aklımdaydı ama sonrasında burada yünlüler programını da görünce bunu bir denemek istedim.
Sonuçta ikisinin de derecesi aynı. Sadece süre olarak on dakika daha fazla yıkanmış olacak. Programı seçtikten sonra da başlat düğmesine dokunmamız yeterli. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sorularınızı, yorumlarınızı videonun altına yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bakın bu şekilde.